Dur, yan yana mıyız?
Hı hı. Sen çal.
Şu kamyon biraz alsın. Ne yapalım?
Sen çal.
Tamam dur. Öndeki kamyon biraz gitmesini bekliyorum. Çalacağım.
Sola doğru açıl da.
Tamam. Şu arkadaki gelmeden çalıyorum.
Tamam.
Kanka 2'den 3'e geçtikten sonra öldük ya.
Ya.
145.
170.
Arada 20 kilometre oynuyor. 150, 160'ım.
190.
Şu an 170'im. 20 ile 25 arası oynuyor ya.
Limitördeyim. Bıraktım.
Ben de bıraktım.
Yüksek hıza biraz daha açılıyor.